Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte stres attırıcı oyuncakların VS'sini yapacağız. Bakalım hangi oyuncak kazanacak? Neler varmış ilk öncelikle. Burada el şeklinde renkli bir popitimiz var. Stres attırıcı bir oyuncak. Burada stres yayı var. Yine bu da stres attırıcı bir oyuncak. Sonra burada çok eski bir oyuncağımız. Eskiden çok sevilen popüler bir oyuncak. Stres çarkımız var arkadaşlar. Zaten adı üzerinde stres çarkı, stres attırıcı oyuncak. Bakalım hangi oyuncağımız kazanacak. İlk önce Popit'e bakalım. Biliyorsunuz ki bu oyuncak yeni çıktı. Yeni çıkan bir oyuncağımız. Şu şekilde mesela. Şöyle iki parmak da yapabiliriz. Hatta bakın yani. Stres attırıcı bir oyuncak gerçekten. Şöyle göstereyim. Ve arkadaşlar sadece el şeklinde değil. Bunun dondurmalı hali var. Başka renkli hali var. Kare şeklinde, kalp şeklinde, dikdörtgen şeklinde, beşgen şeklinde, yuvarlak şeklinde, unicorn bile var arkadaşlar. Bir sürü çeşitleri var. Ve renkleri de farklı. Hepsi rengarenk değil. Ama ben el olanı seçmek istedim. Böyleydi arkadaşlar popitimiz. Şöyle kenara alalım onu. Ve stres yerine bakalım. Stres yayı da gerçekten stres attırıcı bir oyuncak. Şöyle uzayabiliyor. Ama bu stres yayının tek bir kötü yanı var. O kötü yan da yani çok kolay dolaşması. Hatta bu çok büyüktü yani daha uzundu. Ama dolaştığı için ben bunu kesmek zorunda kaldım. Bu yüzden eğlencesi birazcık kaçtı diyebilirim. Ama yine de güzel bir oyuncak, stres attırıcı. Ben bu oyuncağımı da çok ama çok seviyorum. Ve burada bir stres çarkımız var. Evet, benimki pembe bu şekilde. Şöyle döndüreyim. İşte böyle. Bu da böyle dönen bir oyuncak. Evet, bu şekilde. Bunlar da böyle. Sizce hangisi daha güzel? Yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü yorumları açık yapacağım. Şöyle. Siz en çok hangisini seviyorsunuz? Bir de sizin hangi popitleriniz var? Böyle bir videomuzdu arkadaşlar. Yani stres attırıcı popit vs stres çarkı vs stres yayı. Evet arkadaşlar, bana sorarsanız ben yani hiçbirini <laughs> seçmiyorum. Çünkü hepsi çok güzel. Ve arkadaşlar popitimiz böyle çok yumuşak. Yani böyle katlayabilir ve istediğimiz yere kolayca götürebiliriz. İşte bunlar da böyle.
<laughs> Bakın. Bu da eğlenceli bir videomuzdu. Gerçekten ben stres çarkını çok seviyorum. Ve bu popiti ben yeni aldım. Şöyle yine azıcık daha popit oynayalım. Böyle arkadaşlar. Şöyle. Mesela buradaki tüm popitleri patlattığımızda arka tarafı çeviriyoruz. Yani sonsuz eğlence gibi. Şöyle. Gerçekten bu aralar çok popüler bir oyuncak. Çünkü yeni çıktı. Yani yeni çıktı dediğim birkaç aydır var. Ama yine de yeni bir oyuncak yani. Sonra şimdi buradakilerin de hepsini yaptık. Hemen arka tarafı çeviriyoruz. Gerçekten eğlenceli. Ama ben hep Popit'i tanıttım. Azıcık şunlara da gelelim mesela. Stres yayı ve stres çarkı kapışır bir oyuncak. Çünkü ikisi de çok güzel. Sizce hangisi daha güzel? Şu an Popit'i bir kenara alıyoruz. Stres çarkı mı yoksa stres yayı mı? Bir bunlara bakalım. Çünkü çok Popit'le ilgilendik. O kenarda dursun. Arkadaşlar daha fazla oyuncak videoları gelsin mi? Yoksa oyun videoları mı gelsin? Yorumlara yazmayı unutmayın. Mesela böyle. Bir de bunun daha uzunları daha da eğlenceli oluyor. Bunun böyle küçük çeşitleri de var. Hatta bende vardı ama şu an nerede bilmiyorum. Şöyle oynuyoruz işte. Stres çarkına bakalım. Bu da güzel. Stres çarkı şimdi bu üçlü ya, 1, 2, 3. Bunun ikili hali de var. Hatta bende Batman hali vardı. Şu an ben kuzenime verdim ama. Bunun yani üçlü çeşitleri var. Hatta bunun renkli hali var. Işıkları yanan. Ama o bozuldu ışıkları. Bir de bunun bende sarı hali vardı. Ama bazıları kırıldı, şurası falan çıkmıştı. Şu an onlar nerede bilmiyorum. Bir tek elimde pembe kaldı. Acaba tek parmak yapabilecek miyim? Evet, bakın tek parmak yaptı. Ama düştü. Neyse, stres çarkını bir kenara alıyoruz. Şurada dönsün. Tamam. Stres şeyi de onun üzerine koyalım. Stres çarkı üzerinde duramıyor.
Ama ben şu an gerçekten Popit'le oynamak istiyorum. Çünkü arkadaşlar stres yayıyla oynadıkça oynayasınız geliyor. Aynı şey stres çarkında da oluyor. Popit'te de oluyor. Mesela bir kere böyle yaptın, <laughs> oynayasın geliyor. Buna bir kere böyle yaptın, oynayasın geliyor mesela. Yani bu yarışmamızda, bu VS'mizde hiçbiri kazanamadı. Ama ben yani seçemiyorum. Mesela Popit'i seçebilirim. Popit yeni çıktı diye. Ama bunlar çok eskiden çıktığı için eski de olsa unutulmadı benim için. Ben öyle diyeyim. Yani stres yayını çok seviyorum ben. Stres çarkı da olabilir. Yani Popit'i bir kenara alalım. Bunlar kazanmış olabilir ama gerçekten Popit de çok güzel. Bu da yeni nesil bir oyuncak. Size şöyle yakından göstereyim. Kamerada tam gözükmüyor galiba. Şöyle. Ayrıca bir dakika şu tarafı şey yapalım. Bir şey göstereceğim de. Şimdi arkadaşlar size göstereceğim şey her Popit'te yok. Kamerada şu an belli oluyor mu? Bakın. Popit'in buralarında rakamlar var. Matematiksel işlemler var. Mesela bakın. Şurada 0 var. 1, 2, 3, 4. Sonra burada 5 var. 6 var. 7 var. 8 var. 9 var. 10 yok. Eksi işareti var. Artı var. Sonra burada yüzdesi var.